Necip Bey cenaze dolayısıyla aramızdan erken ayrılacak dörde doğru.
Sayın Divan, saygıdeğer arkadaşlarım, özellikle İstanbul dışından gelen değerli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ne iyi ettiniz geldiniz. Aksaray'ın meslek mücadelesinde özel bir yeri var. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği şuradan elimi uzattım, Köşehan'da kuruldu. Ben Deniz arkadaşınız yetmiş sekiz yılından itibaren bu Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği'nden başlayarak Türkiye'de meslek mücadelesinde olmuş bir insanım. Her ilde farklı kurulmuş o dernekleri bir çatı altında birleştirerek Türkiye düzeyinde Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği'ni oluşturmanın temeli aslında yine Aksaray'dan geldi. Sayın Başkan'a bilgilendirmeleri için teşekkür ediyorum. Hep kafada soru işaretleri oluyor zaman zaman. Böyle bilgilendirmelerle arkadaşları bir arada aydınlatmanın büyük yararı var. Şimdi ilk mahkeme kararının ikinci günü biz Ankara'daydık. Ankara'da olduğumuz gün yüzlerin yere düştüğünü gördük. Bugün Demokratların Birliği deniyor ya. Arkadaşlar, yeminli mali müşavirler odasında seçilecek delegelerin kimler olması gerektiğini liste yapıp kendine yakın arkadaşa veren oda başkanı ne kadar demokratsa o kadar demokratlık görür. İnsanın saygısı olur biraz. Yeminli mali müşavirler odasında meslek mücadelesinde bulunmuş, çalışmış arkadaşlar kendileri kimin delege olacağına karar veremiyor da ki siz oda başkanı olarak liste yapıp kimin seçilmesi gerektiğine mi karar vereceksiniz? TÜRMOB Genel Kurulu'nda sayın yöneticimizin biri bizler için kaçak askerler deyimini kullandı. Çünkü mantık o. Aslında bize saygısızlık yapmadı. Kendisi kendi delegesini asker gördüğünü orada ikrar etti. Yani delegeyi ben asker görüyorum, otobüse koyuyorum, getiriyorum, onu kullandırıyorum. Mantık bu olunca bizlere de kaçak asker diye niteledi.
Arkadaşlar bu demokratların birliği, bakın kurulları filan oluşturduk diyorlar ya. Tek amacı vardı, Disiplin Denetim Kurulu Başkanı'nın Çağdaş Grup'tan gelen yeminli arkadaş olması. Protokol onun için yapıldı. O demokratlık ki ben TÜRHAK kurul üyesiyim. İlk toplantımızı yapıyoruz. Erhan arkadaşla beraber Ankara'dan dedi ki başkan bir adaylık hadi ben önereyim mi filan diye. Dedim ki bunların demokratlığını biraz sonra göreceğiz. Hani beraber olacağız ya. Kurul üyeleri içeride oturuyoruz arkadaşlar. Telefon geliyor bir arkadaşımıza, çıkıyor, talimatla geliyor. Üç dakika sonra öbür arkadaş gitti. Velhasıl bizim o TÜRHAK üyesi Çağdaş Grup'tan olan arkadaşların tamamı birer ikişer dakikayla dışarıya telefonla çağrıldı. Bir şeyler söylendi, geldi. TÜRHAK Kurul Başkanı Çağdaş Grup'tan, Başkan Yardımcısı Çağdaş Grup'tan, Sekreter Çağdaş Grup'tan. Hani birlikte olacaktık ya demokratlık. Erhan arkadaş dedi ya bunlar bu kadar tutturuyorlar. Bir yerde beşe dörde karşı mücadele edecekler. Bir yerde de illa yeminli olsun diye kendi düşüncelerine ters tavır koyuyorlar. Sırf bunları ikileme koyalım diye TÜRHAK kurul üyelerinin içinde bir tek siz yeminlisiniz dedi bana. Burada da çelişki yaratmak için sizi başkan adayı önereyim mi? Dedim ki demokrat olmanın yolu önce sindirmekten geçiyor. Bir defa bu tavır bize aykırı. Biz seçilen arkadaşın fikrine değil, hep bir aradayız, birlikte yöneteceğiz. Şimdi arkadaşlar bu farklı illerde demin Oda Başkanı arkadaşımın Ahmet Bey'in de söylediği gibi zaten ateşler yanıyordu. Bu farklı ateşler bir araya geldi, kora döndü. Genel kurulda hiç beklenmeyen, ya bir tane bile sokamazlar işte boyun ölçüsünü alacaklar dedikleri grup yönetim, denetim, disiplin organlarında görev aldı. Biz bu birlikteliğimizi, bu heyecanımızı, gücümüzü, dayanışmamızı pekiştirerek, geliştirerek mücadeleye devam ettiğimiz sürece inanın yanlış ayakta durması mümkün değil. Yanlışın ayakta kalması mümkün değil. Bozuk bir binayı, sağlam bir binayı bile bozuk bir temelin üzerine oturtursanız, temel bozuksa o temel o binayı çekmez, o bina çöker.
Siz kendi içinizde yaşam tarzı olarak demokratlık sözle olmaz. Demokratlık özünde bir yaşam biçimidir. Sizin ailenizde, eşinize, çocuğunuza davranışından başlayarak, ofisinizde çalışan personelinizle olan ilişkilerinizde, meslektaşınızla olan ilişkinizde sizin tavır ve eylemleriniz sizin ne kadar demokrat olduğunuzun ifadesidir. Bugüne kadar ben bilirim, ben yaparım, ben yaptım oldu mantığına alıştıkları için bugün tersi bir durumda feveran ettiler. Hayal kırıklığı yaşıyorlar, müthiş bir moral bozuklukları var. Bunu pekiştirmenin yolu. Biz iri duracağız, diri duracağız, sağlam duracağız. Gücümüzü, çalışmamızı, performansımızı artırarak daha örgütlü bir biçimde yine bu bilgilendirmelerle aşağıdaki arkadaşlarımızla beraber birlikte tabanda çalışarak, onlarla birlikte omuzlayarak bu işi götürebileceğimize inanıyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrarlardan da kaçınmak amacıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. İyi günler diliyorum.